Annem gözümün önünde çay bardağından zehri ağzına götürdü ve acı çekerek dışarı çıktı. O andan sonra onu bir daha hiç görmedim. Survivor 2026'da eleme potasına giren Bayhan'ın yıllar sonra yeniden gündeme gelen bu sözleri yalnızca ada konseyini değil, ekran başındaki milyonları da gözyaşlarına boğdu. Acun Ilıcalı'nın o anlarda gözlerini yere indirdiği, duygulanmamak için konuşmakta zorlandığı anlar sosyal medyada hızla yayıldı ve Bayhan'ın acılarla örülü hayatı bir kez daha Türkiye'nin gündemine oturdu. Survivor 2026'nın en çok konuşulan isimlerinden biri olan Bayhan, 6 Ocak Salı akşamı oynanan ikinci dokunulmazlık oyunun ardından yapılan konseyde Ünlüler takımından haftanın ikinci eleme adayı olarak belirlendi. Gönüllüler takımının dokunulmazlığı kazanmasıyla kaybeden Ünlüler takımında isimler yazılırken performansı ve aday içindeki mücadelesiyle öne çıkan Bayhan'ın potaya gönderilmesi seyircide büyük bir şaşkınlık yarattı. Ancak bu gelişme Bayhan'ın yalnızca Survivor'daki değil, aslında geçmişte yaşadığı ve dinleyenlerin yüreğini parçalayan hayat hikayesini de yeniden gündeme taşıdı. Bayhan'ın acılarla dolu çocukluğu ilk olarak 2021 yılında uzman psikolog Gökhan Çınar'ın sunduğu Paylaş Benimle programında anlattığı itiraflarla kamuoyunun gündemine gelmişti. Yıllar geçmesine rağmen unutulmayan o sözler Survivor 2026'da eleme adayı olmasının ardından sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Bayhan annesinin hayatını kaybettiği o günü anlatırken yaşadığı çaresizliği ve travmayı şu sözlerle dile getirmişti. Annesiyle birlikte fare zehri aldıklarını, eve geldiklerinde annesinin zehri çay bardağına doldurduğunu, önce ablasını uzattığını ancak onun içmediğini, ardından kendisini uzattığını, tam alacakken ablasının engellediğini anlatmıştı. Sonrasında ise annesinin o zehirden içer gibi yaptığını ve acı çekerek evden dışarı çıktığını söyleyen Bayhan, o andan sonra annesini bir daha hiç görmediğini ifade etmişti. Bu yaşananları bir çaresizlik anı olarak tanımlayan sanatçı, çocukluğunu çok kötü bir çocukluk sözleriyle özetlemişti. Annesini kaybettikten sonra Bayhan'ın hayat için daha da zorlaştığı biliniyor. Bu büyük travmanın ardından Bayhan ve ablası babalarının yanına Almanya'ya gönderildi. Ancak Almanya'daki yaşam da onun için karanlık bir dönemin başlangıcı oldu. Bayhan babasının yanında üvey anneyle yaşadıkları süreçte aç bırakıldıklarını, sevgi ve şefkatten uzak büyüdüklerini anlatmıştı. Yaşanan sorunlar nedeniyle bir süre sonra Almanya'da çocuk esirgeme kurumuna verildiğini söyleyen Bayhan, yaklaşık bir yıl boyunca rahibelerin gözetiminde yaşadığını ifade etmişti. Ablası Almanya'da eğitimine devam ederken kendisinin Türkiye'ye gönderildiğini ancak kısa süre sonra ablasını da bir trafik kazasında kaybettiğini dile getirmişti. Bu kayıp Bayhan'ın hayatındaki en derin yaralardan biri olarak hafızalara kazındı. Türkiye'ye döndükten sonra hayata tutunmaya çalıştığını söyleyen Bayhan, İstanbul'da müzikle ayakta kaldığını, sürekli şarkı söylediğini ve kendisini uzun yıllar kaybolmuş bir ruh gibi hissettiğini dile getirmişti. Tüm bu yaşanmışlıklar onun sahnedeki duruşunu ve şarkılarındaki derinliği açıklayan en önemli unsurlar arasında gösteriliyor. Özellikle 2021 yılında yayınladığı Gitme Annem adlı şarkı Bayhan'ın annesine duyduğu özlemin ve yaşadığı acının bir haykırışı olarak yorumlanmış, dinleyenlerin yüreğini dağlamıştı. Şarkı yayımlandığı dönemde sosyal medyada büyük yankı uyandırmış, birçok dinleyici kendi yaşadıkları acılarla Bayhan'ın sözleri arasında bağ kurmuştu. Survivor 2026'da Bayhan'ın yaşadıkları yalnızca geçmişiyle sınırlı kalmadı. Yarışma sırasında da ada hayatında yaptığı bazı çıkışlar gündem oldu. Özellikle varlık içinde yokluk çekmeye gerek yok diyerek 4 kilo pirincin 3 kilosuyla tek seferde pilav yapması takım arkadaşlarının tepkisini çekti. Bu durum ada içinde tartışmalara neden olurken sosyal medyada geniş yankı buldu. Kimi izleyiciler Bayhan'ı eleştirirken büyük bir kesim ise onun samimi tavrını ve hayatın zorluklarını bilen yaklaşımını savundu. Yarışmadaki fiziksel performansı ve mücadeleci yapısına rağmen Bayhan'ın eleme potasına gönderilmesi seyirci cephesinde adeta bir isyana dönüştü. Sosyal medyada binlerce kullanıcı Bayhan'a destek mesajları paylaşırken onun Survivor'daki varlığının programa ayrı bir ruh kattığını dile getirdi. Bu sezonu Bayhan için izliyoruz. Bu kadar acı yaşamış bir insanı harcamayın, formatı bozmayın gibi yorumlar kısa sürede gündem oldu. Tartışmalar yalnızca Bayhan'ın potaya gitmesiyle sınırlı kalmadı. Acun Ilıcalı'nın önümüzdeki günlerde All Star yarışmacıların Survivor'a dahil olabileceğini açıklaması da izleyiciden büyük tepki aldı. Bayhan'ın samimiyetini ve doğal duruşunu Survivor 2026'nın en önemli unsuru olarak gören seyirciler All Star kadrosunun yarışmanın dengesini bozabileceğini savundu. Özellikle Bayhan'ın eleme potasında olduğu bir haftada All Star yarışmasının gündeme gelmesi tepkilerin daha da büyümesine neden oldu. Konsey gecesinde yaşanan duygusal anlar ise hafızalara kazındı. Bayhan'ın ismi yazıldığında adadaki sessizlik ekran başındaki izleyici de yansıdı. Acun Ilıcalı'nın Bayhan'ın geçmişe dair yapılan yorumlar sırasında duygulandığı, gözyaşlarını tutmakta zorlandığı anlar dikkatlerden kaçmadı. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde Ilıcalı'nın konuşurken sesinin titrediği, Bayhan'ın yaşadıklarının ağırlığını derinden hissettiği görüldü. Bu anlar Acun bile dayanamadı yorumlarıyla paylaşıldı. Survivor 6 Ocak 2026 bölümünde haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu Gönüllüler takımının kazanmasıyla Ünlüler takımı bir kez daha konseyde zor anlar yaşamıştı. Yapılan oylama sonucunda Bayhan'ın eleme potasına girmesi kesinleşti. Aynı haftanın ilk eleme düellosunda ise Kader Konseyi'nde yapılan mücadele sonucunda adaya veda eden isim Selen Görgüzel olmuştu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.